Türkiye'nin yaş sebze ve meyve üretiminde ilk sıralarda yer alan Mersin'de portakal hasadı başladı.
Bugün itibariyle hasadımız başladı. Enstitümüz yıllık 500 ton civarında portakal üretmekte. Ülkemiz üretimi 1 milyon 742 bin ton, yaklaşık bunun 250 bin tonu ihracata gitmekte. İhracata gitmeyen diğer portakallar iç piyasada sofralık olarak tüketilmektedir.
Tek tek elle toplanarak hasat edilen ürünler diğer illere ve yurt dışına gönderiliyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Alata Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü de onlarca dönüm arazide özel çeşitlerle üretim yapıyor. Amaçsa hem çiftçiye hem de üretime katkı sağlamak.
Bizim enstitümüzde de farklı çeşitlerde portakal bahçeleri mevcut olup ağırlıklı olarak Washington Navel, Kara Kara ve geççi portakallardan Valencia portakal çeşidi bahçe olarak yetiştiriciliği yapılmaktadır. Diğer portakal çeşitlerimiz de genetik kaynak olarak enstitümüz arazilerinde korunmaktadır.
Verimi değerlendiren Enstitü Müdürü Ünlü, Mayıs ayındaki sıcaklık farklarının portakal rekoltesine düşüş olarak yansıdığını belirtti.
Enstitü bahçemizde genel olarak portakal verimiz bu yıl için iyi. Fakat Mayıs ayında yaşanan gündüz ve gece arasındaki sıcaklık farkından dolayı bu yıl genel olarak Türkiye genelinde bir rekolte düşüklüğü mevcut.